Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerin işine yarayacağı oyun videoları dışında araçla ilgili de bildiğim birkaç bilgiyi sizlere aktarmak istiyorum arkadaşlar. İnternette bayağı bir araştırma yaptım. İstediğim sonucu bulamadım arkadaşlar ve aracın ön sis farlarının sigortasının nerede olduğunu bir türlü bulamıyordum arkadaşlar. İnternette de hiçbir videoyla karşılaşmadım bununla alakalı bir video çekmek istedim. Aracın kullanım kılavuz kitabını açıyoruz arkadaşlar. Burada sayfa gördüğünüz gibi 140'ı açıyoruz arkadaşlar. 140 139'u açtık şu an. 140 gördüğünüz gibi arkadaşlar. Sayfa 150'ye geldiğimiz zaman şurada gördüğünüz gibi en üstte ön sis lambaları yazıyor. Ön sis lambaları da araçta 3 tane sigorta kutusu bulunduğu için gördüğünüz gibi şurada gösteriyor. Gövde, kumanda, modülü sigorta kutusunda arkada baktığımızda karşılığı neydi? 15 amperlik sigortanın numarası ise F8'i olarak gösteriyor. Hemen geliyoruz F8'i şurada. Nerede? Şöyle çeviriyoruz. Alttan 1, 2, 3, 4. Yani 4'ünde sigorta F8 yani 15 amperlik ön sis lambaları sigortası arkadaşlar. O sigortanın da nerede bulunduğunu size göstermek istiyorum. Şöyle araçtan bir inelim. Araç çalışıyor. Aracı bir stop edelim. Aracı stop ettiğimizde arkadaşlar şurada gördüğünüz gibi bir tane sigorta var. Sigorta kutusu var. Şu paneli söküyoruz arkadaşlar. Şu paneli söktükten sonra hemen şu alta geliyoruz. Şuradaki gördüğünüz üzere 1, 2, 3, 4. sigortayı söküyoruz ve patlak olan sigortayı değiştiriyoruz. Orada bulunan sigorta Ford Transit ön sis lambaları sigortası arkadaşlar, bilginiz olsun.